Merhaba, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki video beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz de beğenme tuşuna basabilirsiniz. Önemlisi de abone olmayı unutmayın ve gereksiz durumlarda boş boş yorumları yazıp kafamızı attırmayın. Sonu kötü olur. Bunu da söyleyeyim.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün sizlerle birlikte YouTube kanalımızı nasıl geliştirebileceksiniz? Ee, bunu anlatacağım ve kanalımızın fragmanını söyleyeceğim. Öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz Gizli Oyun diye bir kanalımız vardı. Ee, maalesef bir şikayetten dolayı kapandı. Bundan dolayı da biz de bir kanalla bir toplantı gibi bir şey yaptık ve konuyu ele aldık. Ee, yeni bir kanal açmayı düşündük ve zaten gizli oyun açarken bir kanal ismi daha düşündük ve bunun da oyun teorisi olduğunu e, düşündük. Şu yazıyı hiç görmeyelim, bir bok yazıyor neyse. Ee, her neyse işte. Ondan dolayı e, yeni bir kanal açtık. Kanalımızı kesinlikle bu sefer e, şikayet edeni bulacağım. Gizli oyunu şikayetini bulacağım. Kanalımıza şunu diyeyim. Kesinlikle kesinlikle bot yok. Şu anda gördüğünüz gibi bir abone. Olmadı bu hiç. Neyse. Bir abone var. Çok güzel. Bence çok iyi. Burak Oyunlar'dan da Ekin Sıcak'tan da falan iyi. Ee, evet arkadaşlar. Öncelikle YouTube kanalınızı nasıl geliştireceksiniz? Fragmanı geçtim şimdi. YouTube kanalınızı nasıl geliştireceksiniz? En, en önemlisi arkadaşlar intro yapacaksınız. Şimdi biz böyle bir intro yaptık ama bok gibi bakın. Ya, bu dünyada böyle bir mal gibi bir intro yok yani. Bu başı bir tane daha intro yapacak. Size ses. Evet arkadaşlar. Size ses gelmemiş olabilir ama bana geldi. Bayağı bir size alt, alt tarafta tam şurada yorumlar bölümünde linkini bulabilirsiniz. Ayrıca sağ alt butonda abone ol tuşu var. Şöyle bakın şöyle. Ona da abone olursanız sevinirim. İki yönden abone olabilirsiniz. Bir de şuna. Evet. Ee... Ha, bu arada kulaklık değişti. Mikrofonu kulaklık aldım. Snopling. Nereden böyle olmuşum? Her ne boksa artık. Ondan sonra evet. Kesinlikle bot atmayacaksınız. Bot atarsanız on üç yaşından aşağı yaşındaysanız, on üç yaşından aşağı yaşındaysanız çok güzel bir cümleydi. Ee, on üç yaşından altındaysanız e, YouTube kanalı kapanıyor. on sekiz yaşından üstündeyseniz de e, uyarı alıyorsunuz ve bir zaman sonra o da kapanıyor.
O yüzden bot atmayın. Ben şimdiden size söyleyeyim. İkincisi, hiçbir kimsenin, üçüncüsü pardon, hiçbir kimsenin videosunu çalmayacaksınız. İşte ne bileyim Ekin Soyak'tı, Burak Oyunda'ydı. Ben bir sürü sayarım böyle. Ruhi Çenet'ti, işte ne bileyim Enes Batur'du. Böyle e, YouTube kanallarının bir videosunu bile çalmayacaksınız. Ya diyorlar ki işte ben introsunu değiştirip koydum. O aynısı değil diyorlar. Aynısı. Yine aynı şekilde YouTube kanalınız kapanıyor. Ee, ben şimdiden söyleyeyim. Hiç öyle bir şey yapmayın. Ha, ileriki zamanlarda YouTube kanalınızı e, nasıl bot atır, bot atarsınız onu da söylerim. Ama ben daha bilmiyorum. <laughs> İleride araştıracağım. Ee, ha, bir de kanalımıza gelince kanalımızda ne tür şeyler olacak? Birincisi şaka videoları gelecek arkadaşlar. Zaten şaka olmazsa olmazımız. İkincisi oyun videoları gelecek. Zaten şaka videoları çek gelmek gelmesi için telefon lazımdı. Kanalda bizim de telefonumuz geldi. Ondan dolayı artık gelecek şaka videoları. Ee, başka ne vardı? Deney videoları. Ama o çok fazla gelmeyebilir. Öyle bir sıkıntı var. Daha bir sürü şeyler gelecek arkadaşlar. Önemli olan sizin abone olmanız. Abone olduğunuz sürece isterse abone olsun, yine de ben çekmeye devam edeceğim. Ee, şimdi şey soruyorlar. Gizli Oyun kanalında ne oldu şimdi? Suya düştü. O suyu da ne geçti biliyorsunuz. En hayran olduğum kişi de Ekin Soyak'tır. Ve Burak Oyun falan değil. Ee, başka YouTube kanalı nasıl geliştirebileceksiniz onu söyleyeyim. Öncelikle sağ alt butonuna abone ol tuşunu ekleyeceksiniz. Camtasia bunları hemen e, ileriki videolarda söyleyeceğim. Camtasia Studio sekiz ile birlikte işte komik olması için mont komik olması için e, montaj ekleyeceksiniz. Intro yapmak için Camtasia Studio gerekir. Sesin güzel olması için Audacity gerekir. E, kayıt programı için Bandicam gerekir. Bunlarla zaten bayağı bir uğraşmanız gerekir. Yani ben şimdiden söyleyeyim. Ee, he, bir de şey var arkadaşlar. Neydi o? He. on üç yaşından aşağı çocuklar video çekiyor. Ha, ses böyle. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Agario oynayacağız. Pardon, Agario. Ha. Böyle. Ses böyle çocuğun ya. Ya abicim biraz çekilin ya. Önümüz açılsın. Çekilin birazcık ya. Sizin sayenizde biz de yani suya düşüyoruz. Ondan söyleyeyim. on üç, on dört, on beş yaşından yukarıysanız bak sağ tarafta çıkmıştır yukarı butonu. Oraya on gibi ya yüksekseniz çekmeye başlayın bence, tutar.
Ondan sonra ben ne yapıyorum lan bir saattir? Şu kanal ipuçlarını biraz gezin. Belki bir e, yararı dokunur. Yararı olabilir anlamında yani. Efendime söyleyeyim. Ha, bir de videolardayken e, kesinlikle kesinlikle sanki izleyen kişiye böyle kendi oynuyormuş gibi yapacaksınız. Kendisi oynuyormuş gibi bunu hissettireceksiniz arkadaşlar. Bu zaten en önemlisi. E, video burada noktalıyorum. Çünkü e, biliyorsunuz ki kanal yeni kuruldu. Daha hiçbir şey yok. E, on beş dakika gizli oyun derken on beş dakika sınırını arttırmıştık. İşte efendime söyleyeyim para kazanmayı falan her şeyi yapmıştık. Ama maalesef <clears throat> bunda öyle bir şey olmayacak. Ya.